Arkadaşlar merhaba. Denizden çıktıktan sonra haliyle motoru çalıştırıp kulağa takıp su haznesini şu kısımdan işletmemiz gerekiyor motorun sağlığı için. Pratik bir yöntem var bunun için. Kulaklığı önceden ben hortumu her seferinde şu şekilde takmaya çalışıyordum. Bu benim için çok zor oluyordu. Evet. Bastıra bastıra bazen kış aylarında özellikle daha çok zorlanıyorsunuz. Bunu bu şekilde taktıktan sonra yapıyordum oraya. Ama şimdi arkadaşlar pratik bir yöntem buldum. BİM'den aldığım bir bunu takmanız gerekiyor sıkıştırmak için. Önce hortumu yerleştirin arkadaşlar. Sonra kilitleyin bu aparatı şuradan sıkarak. Sonra denizden geldiniz, motorun tatlı suyla haznesini devir daim yaptırmak istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, çok pratik. Bu kadar. Basıyorsunuz geriye doğru, çıkartıyorsunuz. Basıyorsunuz, geri takıyorsunuz. Bir aparat daha göstereceğim size. O da çok işinize yarayacak. Bekleyin. Bu da tabanca arkadaşlar. Bunu da çok pratik bir şekilde takıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Bu ne için arkadaşlar? Bakın gösteriyorum. Evet, kolay bir şekilde motorunuzu ve botunuzu yıkamak için arkadaşlar.